Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir FIFA Mobile içeriğiyle karşınızdayım. Bugün oyunun tarihinin en kötü kadrosunu kuracağız arkadaşlar. Ve bu kadroyla da teke tekte bir maç açacağız. Bu maçı da kazanmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videoların devamı için like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Gerçekten arkadaşlar 1000 aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Abone olup bildirimleri açın, 1000 abone oluyoruz. Şimdi arkadaşlar burada zamanında ben bir Galatasaray kadrosu kurmuştum eskiden. Şimdi arkadaşlar bu kadroyu full bronzlarla dolduracağız ve bu tabi dizilişimizi de ayarlayacağız en sonunda. Şimdi arkadaşlar hemen bu MDO'lu dizilişten kurtulmamız lazım. Orta sahalı bir diziliş almamız lazım. Şimdi sağ orta saha, sol orta saha, bir şu dizilişi 4-1-4-1 dizilişini alalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce kaleden başlayalım. Kaleciyi değiştir diyoruz. Buradan en düşük genli oyuncumuzu seçeceğiz arkadaşlar. Eklendiği zamanı seçelim. Hatta şuradan kalecimizi seçmeye çalış. Arkadaşlar o değil abi. Bizim kaleci yok. Bronzlarda kaleci yok. Vallahi billahi kaleci yok. Neyse kaleciyi en son ayarlarız arkadaşlar. Şimdi bizim ilk olarak görevimiz santrafor hocam. Santrafor'a geliyoruz. Evet hocam, bronzlardan santrafor seçeceğiz. Şuradan iyice bir bakalım. Hangisi daha bize iyi gelirse bakalım onu seçeceğiz. Arkadaşlar o zaman santraforumuz varken şunu koyayım hocam. Santraforumuzu ekledik arkadaşlar. Takımımızın ilk oyuncusu geldi ve takım 79 gen oldu. Şimdi hatta abi ben buradan yapayım ya. Oradan çok uğraştırıyor bizi. Şimdi arkadaşlar geni eklendiği zaman diyelim hatta. Şuradan arkadaşlar MF bulmamız lazım. MF'yi bulmadan önce biz en iyisi bence hocam bir ilk önce orta sahayı halletmemiz lazım. Orta sahaya oyuncularımızı koyalım. Şurada 64'lük bir oyuncumuz daha var. Orta sahalarımızı koyduk. Sol orta sahamızda bir oyuncu koymamız lazım. Sol orta sahada iki oyuncumuz var. Launa ile Otella var. Otella'yı almak istiyorum. Neden derseniz ben bunu DLS'de görmüştüm abi. Bu benim oyuncumdu ya. Vallahi çakma kadroda oyuncumdu. Şimdi sağ orta sahaya sağ kanadı koysak ne olur ki hocam? Yani ne olur ki? Gerçekten ne olabilir ki? Arkadaşlar tarihin zaten en kötü kadrosunu kuruyoruz. Onun için yerleri fazla da önemli değil abi. Şimdi arkadaşlar MDO'yu belirleyeceğiz. MDO'muz kim olsun reis? Gel bir bakalım bakalım. MDO'muz yok. Onun için Allah ne verdiyse varmış lan. Tamam.
Şimdi sol kanat bekimiz arkadaşlar, Derek Köyünümüz var. Buradan hemen eklendiği zamana geliyoruz hocam. Evet. Bunu da bulduk reis. 63'lük Gıyav mudur nedir? Bunlar hangi ligde oynuyor? Nerede oynuyor oğlum? Vallahi billahi bak. Stoperlerimiz hemen gelsin reis. Stoperlerimizi hemen alalım. Oğlum tarihin en kötü kadrosunu kurduk lan. Lan tarihin en kötü kadrosu lan. Şimdi arkadaşlar son olarak sağ bekimiz kaldı. Sağ bekimiz yok. Bakın Allah ne verdiyse yamuk yumuk bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Sol bekimiz varmış. Sağ bek tamam bunu tamam. Reis bir dakika. Şimdi ben bunu burada oynatsam tamam mı? Ben bunu burada oynatsam. Sol kanat bekini de burada oynatsam. Daha mantıklı bizim için olabilir. Şimdi son olarak kalecimiz kaldı ve kalecimizi de pazardan ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. Pazardan bir kaleciyi ayarlamaya çalışacağız hocam. Ama o da sıkıntı ya. Kaleci olmazsa ne yapacağız abi? Vallahi billahi bak, kaleci olmazsa ne yapacağız? Ya gene 58 falan yapalım. Gene 58 yaptık. Pozisyon kaleci olsun. Haydi bakalım bakalım kimler gelecek. Şimdi arkadaşlar bunlar da alınmıyor ki abi. Bunların hepsi bitmiş. Millet istiyor ama alınmıyor. Ah be, bir tane bulsaydık iyi olurdu var ya, bizim için çok iyi olabilirdi arkadaşlar. Ama yok abi yok. Aha şuna bir teklif yapalım. Bundan şu anda markette boşmuş. Oğlum hadi lan, bir tane düzgün yok mu? Reis bir tane mi hiç yok ya, bir tane kaleci yok mu? Lan bir kaleci olmaz mı lan? Neyse bu yüzsüze de istek yollayalım arkadaşlar. Belki gelir. Hocam şunlara bakalım. Bunlarda da yok oğlum, bunlar ne lan? Bir de insanlar bunları nasıl istiyor ben onu anlamıyorum. Demek ki bizim gibi işler yok arkadaşlar, yani sabahtan gerçekten bakıyorum ama yok. Ama 3 tanesine teklif verdim. Bakalım bunlar yani istiyoruz hocam, bakalım gelecek mi? Eğer gelmezlerse arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Bir bronz kaleci alacağız yani, yapacak gerçekten de bir şey yok. Şimdi arkadaşlar o zaman buradan hemen gen bölümünden bir 60 gen civarı bir kaleci alalım. Onlar da yoktur ki şimdi. Bunlar zaten bronz da. Bunlar da pazarda yoktur. Bronz kaleci almamız lazım. Abi yok ya, hiçbiri pazarda yok.
Buna da istek yollayalım. Belki gelir arkadaşlar. Ya arkadaşlar sabahtandır bakıyorum abi, bunlar imkansız. Bunlar bile yok oğlum bu oyunda. Ya ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar dedim bir şey yapayım. Böyle paket maket açayım. Bir tane kart geldi de Kepa. Abi o da işte abi altın kart ya vallahi billahi. Aha pazardan gelmiş biri. Geldi biri sonunda lan. Oğlum sonunda lan pazardan artık biri geldi. Ve o da tabii ki Türk. Türk kaleci Bozan'dır nedir arkadaşlar, öyle bir şey geldi. Bu hangi ligde oynuyor reis? Sen hangi takımdasın? Nerede oynuyorsun? Tamamdır abi, harika ya. Vallahi bak harika. Gerçekten çok zor ya. Bronz takım kurmak abi çok zor. Bu oyunda her şey çok zor yani. Şimdi arkadaşlar şuradan değiştir diyoruz hemen. Ve buradan reisimizi hemen alıyoruz hocam. Sonunda geldi, sabahtandır burada bekliyorum lan. Evet arkadaşlar şu anda kadromuzu kurduk. Kadromuz bu şekilde. Gaziantep Futbol Kulübü'nde oynayan bir kalecimizi de getirdik. Şu anda kadro bu şekilde abi. En yüksek kart şu anda 69 gen. Aynen abi 69 gen en yüksek kartımız var. 67 gen bir kadro oldu. 225 bin civarında bir değeri de oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım bu takımla bir maça gireceğiz arkadaşlar. Ve bu arada en düşüklerden yedeklere de ekleme yapalım. Bakalım en fazla kaç olacak. Şöyle hocam alalım bütün oyuncuları ne varsa. Yedekleme yapalım çünkü bunlar zaten yorulur. Evet abi kadro manyak bir şey oldu ya. Gerçekten manyak bir şey. Şimdi arkadaşlar kadromuzu kurduk. Lafı fazla uzatmadan hemen teke tek maçımıza gireceğiz. Ve bu videoya da bir like atmayı unutmayın. Bence gerçekten çok güzel bir video oluyor abi. Gerçekten inanılmaz bir video oluyor. Ve arkadaşlar teke tek girdik, hemen oyna diyoruz. Bakalım bu kadroyla karşımıza kaç gen bir rakip gelecek. Gerçekten bakıp göreceğiz yani. Şimdi rakip bizi ezecek büyük ihtimalle. Kim geliyor oğlum? Nasıl lan? O abi bir dakika, teke tekte doğru benim kupam düşüktü. Abi ben kötüyüm, rakip benden daha kötü. Böyle şans mı olur? Herhalde arkadaşlar oyun sizin kadronuzun ne kadar iyi olduğuna bakıyor. Kötüyse kötü rakip yolluyor. Baksana abi bu kadar takımım yani. Adamı yine de öndeyim yani. Böyle bir şey olamaz. Oğlum vallahi şans. Bu şans mı? Neyse bronzların maçı oluyor işte. Bronz bronza karşı. Şimdi maç başladı arkadaşlar. Keyifli seyirler dilerim. Arada bir böyle ses gidiyor olabilir. O neden oluyor anlamadım. Şimdi arkadaşlar şuradan verdik pasımızı. Acosti, Acosti, Acosti aldı. Acosti rakip hiç basmıyor oğlum. Bot mu lan bu?
Neyse sesini kısalım da oyunun. Şimdi aldık topu. Aldım gidiyorum. Aldım şuradan çektim. Topu çektim. Vuracağım oradan. Vururum oradan. Vurdum, top dışarıda. Şu an bronzların maçı oynanıyor arkadaşlar. Bronzlar vs bronzlar arkadaşlar. Öyle bir şey oldu yani şu anda. Bence çok adaletli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bas hocam, bas şu topa. Basın alın. Tamam, rakip de oynamayı bilmiyor. Yeni başlamış. Tamam. Şimdi aldık o topu. Gidiyorum. Hiçbir beceri hareketi yapamıyor. Otello. Vurdu, gol. Otelle golü attı. 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Yani bronzların maçında gerçekten de güzel bir gol atmayı başardık. Şimdi ilk yarıyı olmazsa sadece izlersiniz. Çünkü ikinci yarıya kadar uzatmama gerek yok. Arkadan kardeşim bağırıyor abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar verdim pası. Şuradan gidiyor aradan. Aradan koşan adamı gördüm, verdim. Oğlum bir çekilin, o kadar mallar ki birbirlerine. Dur dur dur. Hoppala şöyle atarım, uçurturum. Baba bronz takımla da saplıyor. Her türlü saplıyoruz arkadaşlar. Yer, vakit, zaman fark etmez. Yeter ki futbol sahası olsun. Her türlü biz oradayız. Şimdi arkadaşlar şu topu tekrardan alalım. Üçüncüyü atalım. Üçlüyüp gidelim hocam. Çok bir şey istemiyoruz. Fener'e üçleyelim. Şuradan verdim. Harikayım. Gidiyorum. Gidiyorum. Aşırttım. Vurdum, olmadı. İkinci vuruş offside. Oğlum niye böyle bir şey denedim ki? Neyse dedik bir hocam, dedik bir zorluk olsun, anladınız mı? Dedik ki bir zorluğu yaşayalım. Şimdi hemen alırım o hem o konuşamıyorum lan. Ne oluyor? Hemen aldım topu. Jabop, Jacop mudur nedir neyse her neyse. Şöyle verdim aradan. Vur o topa kaleci. Oradan vurmadım. Dedim ki bir pasta deneyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir kafalık açar mıyız hocam? Güzel bir kafalık. Vuruş geldi, olmadı. İkinci vuruş olmadı. Ne oluyor oğlum? Enteresan şeyler oluyor. Harbiden enteresan şeyler oldu. Ve ilk yarı bitiyor. Abi ben bak üçüncü gol attım mı video biter. Öyle yapıyorum hocam. Üçüncü gol attım mı videoyu bitiriyorum. Üçüncü gol birazdan gelir. Onun için arkadaşlar şimdiden bu videoya like atmayı, eğer videoyu beğenseniz bu videoya like atmayı offside hocam. Ve kanalıma hala abone değilseniz de arkadaşlar bir aboneliğinizi alırım hocam. Harika FIFA Mobile videoları geliyor. Hani şu an belki arkadaşlar seste böyle bir cıvıklık vardır. Bazen ses böyle sanki biri mikrofona parmağını vuruyor gibi geliyor.
Olabilir yani. Artık biraz sesi yükseltip izlersiniz. Şimdi Otella. Otella. Oğlum neydi bunun adı? Hayır hayır, çıkartmak istemiyorum Otella'yı. Şimdi aradan offside yok. Gördüm hocam, çizgiyi çektim. Offside'ı görmedim. Vurdum direkt. İkinci vuruş direkt. Oğlum ne oluyor lan, bir dakika. Abi iki kere üst üste direğe nasıl takıldık, ben onu anlamadım. Arkadaşlar Allah'ım ne oluyor? Üçlemeyi yaptık mı bu video biter. Üçlemeyi yapalım. Üçleme geliyor. Üçleme geliyor. Allah belanı vermesin. Üçledik. Üçledik lan, sonunda üçledik. Tamam haydi video biterken kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.